Herkese merhaba arkadaşlar. Bu videoda size Yuki Sportman beş bin modelini göstereceğim. Özelliklerini e, söyleyeceğim. E, motorumuzun dış görünüşü gerçekten güzel. E, videolarda, resimlerde küçük gözüküyor ama e, gerçekten bir altmış beş bir altmış boylarındaki bir kişinin ayağı yere hemen hemen zar zor de- değiyor diyebilirim. Öncelikle motorumuzun dış görünüşünden başlayıp teknik özelliklerine değinmek istiyorum. Arkada oturan kişi için ayaklığımız var. Açıp açılıp kapanabiliyor. Önde oturan kişi için de var ama bu açılıyor sadece, kapanmıyor. Böyle bir demirimiz var, koltuğumuz var. Ondan sonra arka tarafı zaten böyle gayet güzel, şık. Işıklarımızı da açalım. Yani dış görünüşü zaten bayağı resimler var. Bir tane orta ama amasörümüz var. Ön tarafta da amasörümüz var. <clears throat> Yani video için böyle sessiz sakin bir yeri seçtim. Gayet güzel bir yer. Burası da mezarlık. Elinde sonunda geleceğimiz bir yer. Arkadaşlar şimdi motorumuzun bir, iki adet kornası var. Sol tarafta, e, ve sağ tarafta. Bu da sağ taraftaki kornamız. İkisi de aynı sesi çıkartıyor. Yani ikisi de aynı sesi çıkartıyor. Ee, sinyallerimiz mevcut. Sol sinyal. Burada göstergede de ışık yanıp sönüyor zaten. Sol sinyalimiz ön taraftan böyle gözüküyor. Arka taraftan da bakalım hemen nasıl gözüküyor. Arka taraftan da böyle gözüküyor arkadaşlar. Yani, e, dikkat çekiyor motor zaten. Fren ışığımız var. Onun altında plaka, e, gözükmesi için ışığımız var. Plaka demişken arkadaşlar şimdi buna plaka, ruhsat, ehliyet gerekiyor. Ee, ben yarın çıkartacağım buna. Ehliyet yok pardon. Plaka ve ruhsatı yarın çıkartacağım buna.
on yedi yaşındayım. on altı yaş ve üzeri herkes kullanabilir motoru. Dediğim gibi M ehliyeti istiyor. M sınıfı. Ee, yani plaka ve ruhsat çıkartacağım. En azından polis çevirirse motoru bağlayamaz. Ehliyetim yok diye en fazla bir buçuk milyar ceza keser. Ona da yapacak bir şey yok. Ehliyet sınavıyla hiç uğraşamam. Ondan sonra uzun far, kısa far var. Fazla belli oluyor mu bilmiyorum ama. Şöyle uzun far. Şöyle de kısa far. Ee, selektörümüz, selektörümüz de mevcut. Selektör mü, selektör mü artık hangisiyse hemen gösterelim. Selektör tuşumuz sol tarafta, hemen şurada. Şurada. Evet, belli oluyor zaten şu anda. Bir de ön taraftan gösterelim. Gayet akşamları belli oluyor da gündüzleri pek işe yaramıyor. Ama akşamları gerçekten L E D farlar olduğu için insanların gözünü, e, gayet güzel alıyor, dikkat çekiyor. Mavi, mavi ışıklarımız var. Kapatalım bakalım. Şu an sıfır. Böyle bir, böyle de ikinci ışıklar. Ee, ondan sonra ışıklarımız bunlar. Şu an tamamen kapalı. E, noktada odaklansın. Noktada böyle arka ışıklarımız yanıyor. Böyle arka ışıklarımız yanıyor ve ön tarafta mavi ışıklar yanıyor. Arabalar da geçiyor. Çarpılmaktan korkuyorum birazcık. Mavi ışıklarımız mevcut. Bu ne yapıyor lan burada? Biz kimse yok diye geldik. Evet, neyse. Şimdi bu da uzun ışıklar. Arka taraf halen aynı. Ön tarafımız da böyle arkadaşlar. Ondan sonra gösterebileceğim dijital göstergemiz var. Buradaki, e, üç, dört, üç sayamıyorum lan. üç, dört, beş, altı tane Dişimiz var. altı dişli bir gösterge. Yani ben kırk kilometre gittim motorla. Yaklaşık yüz kırk kilo. iki kişi bindik. yüz kırk kilo kırk kilometre götürdü. Yani ben elli kiloyum. elli elli beş kilometre götür herhalde diye düşünüyorum. Bu şarj göstergesi, bu hız göstergesi, bu da toplam kaç kilometre yol yaptığınızı gösteren gösterge sayılar. Bu da motorun kaç dakikadır çalıştığını gösteriyor. Bu da ee, bu ne ya? Arabalarda oluyor ya, devir saati, aynen. Devir saati. Ondan sonra yani motorumuzun aynaları var. Şunlar da e, frenler disk olduğu için büyük ihtimalle sıvısı var içinde. Frenlerin sıvısı. Evet, burada da görebilirsiniz hatta. Bakın. Belli oluyor zaten. Şu kırmızı tuşumuz ise şu an motoru çevirirsem gider aşağıda. Böyle yaptım. Gitmiyor. Kesinlikle. Evet, bu da vitesimiz. Şu an her zaman motoru açıp kapattığınız zaman vites ikide başlar. Otomatikmen ikiye atar. Şu an üçte, şu an bir, iki, üç. Kapatalım. üçte kapattık. Açıyoruz. Kaçta açılacak? ikide açıldı. Kapatalım. Açalım. Açıldı. Hareket edebiliriz artık. Ee, böyle bir torpidomuz var arkadaşlar. Bunun kapağı var tabii ki de. Kilitlenebiliyor ama biraz kilidi sağlam değil. Ben çıkarttım. Kilidi sağlam değil. Burada torpidomuz var. Ee, ses topuydu vesaire falan koyuyorum. Maske falan. Kask tabii ki var. Kask kullanmıyorum. Nefes alamıyorum. Kaskı takınca nefes alamıyorum. Ondan sonra ayrıyetten görüş mesafesini gerçekten e, azaltıyor. Yani sağınıza solunuza birazcık bir tık daha azaltıyor görüş mesafenizi. Tekerler böyle. Şuradaki sibob'u ben taktım. Bu Monster. Bunu ben takmadım. Aldığımda vardı. Öbür tarafta da aynı şekilde var. Yani e, motora ben bir şey hiçbir şey takmadım. Orijinal. yüzde yüz. Köy motoru gibi orijinal. İstanbul'da kullanıyorum. Polis yanımdan geçti daha önce ama çevirmedi. Yani Bakalım ne zaman ceza yiyeceğiz? <laughs> Bekliyoruz sabırsızlıkla. E, motorla kaza daha yapmadım Allah'a şükür. Tam bir hafta oldu alalı motoru. E, kaza yapmadım derken iki tane ufak bir kaza var. Bir tanesi bilerek yapılmış bir kaza. Dar bir yerden geçiyordum. Arabanın park etmemesi gerekiyordu. Siyah bir tane transporter vardı. Ben de sinirlendim. Hem motor zorlanıyordu geçerken, hem de oraya park etmemesi gerekiyordu. Bebek arabasıyla geçen insanlar olabilir. Yani bebek arabasını taşıyamayacak bayanlar olabilir. Kendimi haklı buldum ve arabayı boydan boya alt tarafını çizdim. Burada da zaten belli oluyor. Boyası kalktı birazcık. Yani transporter'dı. Boydan boya çizdim. Hiç sorun değil benim için. Başka bir şey demiyorum. Yani arabanızı park ederken gerçekten e, kontrol edin. Yani insanları düşünün. Kendinizi düşünmeyin. Sizin de e, aileniz olabilir, geçemeyen falan filan. Yani anlatacak başka bir şey. Hız olarak ilk aldığımda elliyi geçmiyordu. Şimdi elli üç yapıyor. Birkaç gün önce elli bir elli iki yapıyordu. Yani tam anlamış değilim. Yani tam anlamış değilim gerçekten hız olarak ne yaptığını. Hız kilidi var mı, çocuk kilidi var mı bilmiyorum. Kimisi var diyor, kimisi yok diyor. Aldığım yere de sormadım. Evraklarını, garanti belgesini falan aldım. Yani motordan memnunum ama bana göre kilometresi tabii ki de az gidiyor. Yani altmış, altmış beş, yetmiş beklerdim. Yuki Stella ve Yuki Leyla alacaktım ben. Ee, sahibinden de gördüm bayi. Şansa bunu aldık. Yapacak bir şey yok ama memnunum tabii ki de motordan. Yani dış görünüşü güzel. Videolarda, resimlerde küçük gözüküyor ama e, dediğim gibi gerçekten büyük bir motor. Yani bir altmış bir yetmiş boylarındaki kişi gayet rahatlıkla sürebilir. Yani anlatacak başka bir şey düşünüyorum, düşünüyorum, bulamıyorum. Dediğim gibi ben İstanbul'da kullanıyorum. Daha e, çeviren bir polis olmadı beni. Yaklaşık iki veya üç defa polisin yanından geçtim. Çevirmedi. Yani e, bazı rüşvetçi polisler de olabilir. Çevirirler. Alırlar parayı. İşleri bu bazılarının zaten. Burası da Zeytinburnu Topkapı arası mezarlık, Zincirlikuyu mezarlığı mı oluyor? Neresi oluyor bilmiyorum ki ya ben de. Yani dolanıyordum. Rastgele geldik buraya.
Motorun yüz elli kilo taşıma kapasitesi var. Ben yüz kırk altı yüz kırk yedi kilo bindim toplam. Ee, yüz yirmi kilo ağırlığı var, motor gerçekten ağır. Yani bilemiyorum. Güzel motor ya. Ondan sonra güzel bir şeye daha değinmek istiyorum. Anahtarımız çok güzel ya. Ağır bir anahtar. Ama benim gayet hoşuma gitti. Arkadaşlar videomuz bu kadar. İstek ve görüşlerinizi, merak ettiklerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Ee, sormak istediğiniz, merak ettiğiniz her şeyi yorumlarda cevaplarım. Yaklaşık bir saat içinde. Ee, abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Herkese teşekkürler. Hız videosu da yakında gelecek.